Deizm mi? Yani Allah'a evet, kitabına hayır demek, öyle mi? Kur'an Allah kelamıdır. Yüce Rabbimiz mealen şöyle buyurdu. Onun gerçek olduğu kendileri için apaçık belli oluncaya kadar onlara çevrelerinde ve kendilerinde bulunan kanıtlarımızı hep göstereceğiz. Fussilet Suresi ayet 53.
Bismillahirrahmanirrahim. Geri döndüren gök. Cenab-ı Hak Tarık Suresinin 10-11. Ayeti celilelerinde ve semai zat rac, geri döndüren göğe, semaya yemin olsun. Nedir semanın geri döndürmesi dersek, bilim adamları bize öncelikle şunu hatırlatıyorlar. Diyorlar ki dünyanın çevresinde dünyayı çepeçevre saran atmosfer vardır. İşte bu atmosfer değişik katmanlardan meydana gelmiştir. Bu katmanlardan biri de 13 ile 15. kilometre arasındaki troposferdir. Bu katman yeryüzünden yükselen su buharlarının daha öteye, yukarılara çıkmasını mani olmaktadır. Ve su buharları orada beklemektedirler. Orayı geçemiyorlar. Yeryüzünden gelen, ki daha önce Hicr suresinin 22. ayeti celilesindeki Cenab-ı Hakk'ın ve ersenler riyâhe levâqih, biz rüzgarları aşılayıcı olarak gönderdik de gökten su indirdik ve siz onunla su ihtiyaçlarınızı karşılıyorsunuz ayeti celilesinde ifade edildiği gibi okyanuslar ve denizler üzerinde meydana gelen kabarcıklar, köpüklenmelerle ortaya çıkan kabarcıkların parçalanmasıyla parçacıklar oluşmakta ki 1 milimetrenin %1'i ölçüsündedir diyor ilim adamları bu kabarcıklar. İşte bu kabarcıklar karadan gelen tozlarla karışarak rüzgarlar vasıtasıyla gökyüzüne çıkmakta. Ama işte o troposfer tabakasına gelince orada duruyorlar, çıkamıyorlar.
Ve onlara geri dön emri, komutu veriliyor. O parçacıklar rüzgarların vasıtasıyla, su buharlarıyla aşılanıyor. Bu aşılanmadan su damlacıkları meydana geliyor. Su damlacıklarının yoğunlaşması bulutları ve bilahare de bulutlardan su olarak tekrar yeryüzüne dönüş başlıyor. İşte gökyüzündeki bu troposfer denilen tabakanın su buharlarını mani olup geri döndürmesinden dolayıdır ki Cenab-ı Hak ve semâi zâtir rec'i vel ardı zâti sad'i, göğe yemin olsun, döndürücü olan semaya yemin olsun ve hemen arkasından da yarılan yere yemin olsun diyor Cenab-ı Hak. Bu nedir? Şimdi şöyle bir gözlerimizle yere baktığımız zaman parmağımızla eşelemek istesek toprak üzerinde herhangi bir açıklık yapamıyoruz. Ama aynı toprağın altından bir bitkinin filizlendiğini görüyoruz. Ve öyle keskin, sert bir şey de değil. Şöyle elimizi sürersek hemen sönüveriyor, su haline geliyor. Biz gücümüzle toprağa etki yapamazken o hiçbir gücü olmayan sudan meydana gelmiş gibi su halinde, ekseriyeti su olan o ot, o tohumun filizi nasıl oluyor da o topraktan çıkıyor? Evet. Vel ardı zâti sadre. Yarılan yere yemin olsun diyor Cenab-ı Hak. Peki Cenab-ı Hak hem geri döndüren göğe yemin etti, hem bitkilere, tohumlara, filizlere yol veren yere yemin etti. Niye yemin ediyor? Yeminin cevabı ne? İnnehu lekavlun fasl. O Kur'an ayırt edicidir. Ve mâ huve bilhezl. O şaka değildir, o saçma değildir, o eğlence değildir. Hayatını Kur'an'a göre, her hareketini, her sözünü, her düşüncesini, her tavrını, her türlü yaşantısını, ailevi, ferdi, sosyal, siyasi, ticari, bütün bir hayatını ayırt eden Kur'an'ın esaslarına göre temyiz eden, ona göre ayarlayan ve Allah'a isyandan kurtulan kullarından olabilmek. Rabbim cümlemizi nasip müyesser eylesin.